Böyle buraya kadar geldim oğlum. Onu da komşu oturuyor. Arkasına baka baka geliyor arkasına. Arkasına baka baka geliyor. Sen postacı burada parayı verdi biliyor musun yavrum? İçeri girdi o. Yük dibine saklandı içeri. Postacı oraya geldi yavrum. Parayı bana verdi, hura koydum pencere. Altınları hura koydum. Hura saklandı. Ben buradan indim. Burada huvadım emin yavrucuğum. İyice canımı şey ettiler kuzucuğum. İyice canımı aldılar. Buraya hepsini yığdım. Pencere postacının yedi parayı. Geldiler, çamaşır yıkıyor dedim. Geldiler, telefonla aradılar. Teyze, sen ne yapıyorsun? Çamaşır yıkıyor. Senin ev telefonun var mı? Ev telefonum da var. Nüfus kağıdın nerede teyze? Senin nüfus kağıdından para çal, hırsızlığı işlemişler. Benim nüfus kağıdım cebimde diyorum ben. Senin nüfus kağıdından hırsızlığı işlemişler. Teyze diyor. Ben de benim nüfus kağıdım evde diyor. Hayır teyzeciğim, hırsız işlemişler de. Para çalmışlar, paranın yarısını Melek Kurbağaya getirdik biz demişler hırsızlığa. Öyle öyle anlattılar oğlum hi. Geliyor kapıyı açıyor. İndim geldim, elim ayağım titre titre kapıyı açıyordum, arkamdan geldi. Geldi arkamdan. Postacı gelince yük dibine saklandı. Yük dibine saklanınca burada postacı huva diyeyim emin ben huva ilan emin ha yavrum. Kalan postacı geldi gitti. Pencereye koydum, onun parasını yalan cebime koymam mı? Onun parasını yalan pencereye koydum, onu yalan aldı gitti. Aldı parayı, sen de nereye gidiyorsun diye arkam dönüp de bakmadım kork. Sakın dışarı çıkarsın ha. Seni görürler, sakın dışarı çıkarsın ha beni. Ben de korkudan dışarıdan çıkmadım. Aldı parayı gitti, şey dedi bana. Teyze, köyün dışında duruyorlar, paranın fotokopisini çekecekler. Şimdi gidecekler, çay pişirecek o. Çayları pişirdim, şey ettim, ha gelecekler, ha gelecekler. Ta ikindin okundu yavrucuğum. Ondan kere kapattılar telefonu.
Teyze.
Ne kadar 12 yıldır biriktirdiğim parayı aldılar gittiler oğlum.
Teyze.
Bilmişsin ben, ta başı yakmasın ha. Şey, jandarmaları yakalamışlar hırsızları. Allah jandarmalardan, köyümüzden, devletimizden, milletimizden Allah bin kere razı olsun.
Aynı yine geldi. Ya hala oradan hesap bakmıyor musun?
Doktora gittim bakalım, gülerim yani.